Sakin. Hadi Süleyman, haydi oğlum, iyisin oğlum, haydi.
Benim kuleye birisi çarptı.
Geldi. Devam, Ege yap.
Hakem.
Hadi oğlum, hadi geliyor.
Sülo yardım orta Sülo bak dört kişi kalıyor.
Aferin oğlum, aferin, aferin. Bravo, bravo. Çık, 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 Gürkan! Çık şimdi, çık, çık, çık. Devam et, devam et, içeri, içeri. Çak. Yanında, yanında. Golsüz, golsüz.
Bravo Yasin.
Gir gir Timur. Beyler biraz daha canlı hadi gözünü seveyim. Ey, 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 tamam sen al, gel abi ya.
Hocam şimdi gidecek yani zorla şey yapmayın be.
Hocam.
Zorla bir tane oradan çok bilen o mu? Çok bilen o mu?
İlk yarı bağırıyordu ya.
Tamam şey be, o kadar büyütmeyin be. Ama bu avantajı ben niye kullanıyorum? Ebro sen ne diyorsun?
Yok kardeşim, top toplayıcının görevi değil diyor. Efe gel böyle Efe.
Yunus. Yato! Ya Timur! Timur! Ya Fırat! Fırat! Fırat!
Gürkan dikkat dikkat. Dikkat. Timur devam onunla. Oyna, oyna. Tamam, yürü, tamam. Bir dakika bekle. Bekle lan. En son istiyor. Devam et. Geliyor.
Atlama Yasin. Gel abi gel. Gel.
Oyna. Bir bizde. Bizde, bizde. Burada.
Zor bir maçtı, galip gelmebildiniz. Önemli bir avantaj. Ne söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle e, zor haftaların başladığı zamandı. Yani rakibimiz de aynı puandaki takımlarla oynuyoruz. Zaten bundan sonraki süreç bizim için lig e, kalitesinde böyle yukarıdaki üç dört takımın arasında gidecek. Kendi arasındaki maçlar önemliydi. O maçlardan biri de buydu. Birinci ayağıydı. Biz daha bu şeye, seriye yeni başladık. Takımın yani e, son haftalardaki kazanma alışkanlığından dolayı e, böyle bir ivme yakalamıştık. Eksiklerimiz vardı işte transfer konusunda e, liglerden, ligi biten illerden oyuncular almak gibi hedeflediğimiz oyuncular var. Daha önce çalıştığım oyuncular vardı. Yani bize böyle geldiğinde hemen katkı yapabilecek, oyunumuzu bilen, bizi anlayan, beraber çalıştığımız. Öyle bir transfer politikası izledik. Orada da başarılı olduk. üç dört dört tane oyuncu kattık şu anda. E, tabii ki takıma inanılmaz derecede bir enerji oldu. Dediğim gibi yakaladığımız ivmeden dolayı da yani e, bu zor maçın şeyini e, çıkarak enerjisini sahaya yansıttık. Oyuna, oyunsal olarak baktığımızda oyuna iyi başladık. Çok basit e, bir penaltı, yani kendi hatamızdan bir penaltı yarattırdık rakibe. E, bir sıfır geriye düştük ama ona rağmen oyunda baskıyı kurduk. Genel anlamda baktığın zaman oyunun hakimiyeti ilk yarı özellikle tamamen bizdeydi. E, pozisyon vermedik rakibe. İkinci yarıda da tabii skorun da verdiği, rakibin de biraz daha risk alarak oyunundan dolayı biraz daha oyun orta saha mücadelesinde geçti. Ama yine de net pozisyonlar bulduk. Daha farklı kazanabilirdik. Ee, tabii ki burada önemli olan kazanmaktı. Kazandık. üç puan aldık. Yolumuza devam ediyoruz.